Arkadaşlar merhaba, ben ilçer alişoğlu. Bugün yine Raid Shadow Legends'ta birlikteyiz ve altmış üçüncü altmışıncı kat <laughs> konuşamıyorum. altmışıncı kat e, Scarab King'i, bu böceği zorda beraber kesmeye çalışacağız. Size nasıl bir takım kurduğum hakkında hem bilgiler veriyor olacağım hem de nasıl bir strateji izlemeniz gerektiği konusunda da bilgilendiriyor olacağım arkadaşlar. Hep birlikte isterseniz Scarab King'i keselim ve ardından kullandığım kahramanları size tek tek tanıtmaya geçeceğim arkadaşlar. Burada e, Scarab King'i ke-, e, kesmeden önce arkadaşlar, Kıyamet Kulesi de size en zorlayan, yani bizi en zorlayan, en zor kahraman olarak Dreadhorn, bu gergedandan bahsedeceğim size açıkçası. Bu gergedanı da arkadaşlar Kızıl Miğfer'le kesebilirsiniz. Bununla alakalı da bir video yakında çıkacak kanalda. Onu da e, yakından takip ederseniz arkadaşlar sadece bir Crimson Hell'le sololamayı nasıl yapacağınızı, hangi hızda olması gerektiğini bahsediyor olacağım. Bu bu arada hem onuncu seviye zor, hem ellinci seviye zor, hem de tüm normal katları için geçerli arkadaşlar. Aynı hızda olması yeterli. Sadece doksanıncı katta, zor seviye doksanıncı katta Kızıl Miğferimizin hızını arttırmamız gerekecek. Ee, şu anda altmış üçüncü kattayım dediğim gibi. Hemen burada Uros'la arkadaşlar direkt kesebilirsiniz. Hatta önce Uros'la keselim ama Uros'ta Kızıl Miğfer'deki Regeneration yenilenme setini koymam lazım. Yenilenme seti bende maalesef fazla yok. O yüzden birbirlerine aktarım yapıyorum arkadaşlar. Burada bir dakika, neredeydi benim yenilenme setim? Şöyle. Evet. Kızıl Miğfer'den alalım. Bir Uros the Soul Cage dediğimiz, yani zor Kıyamet Kulesi'ndeki ödüllerden gelen bu kahramanla e, Scarab King'i sololayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ustalığını bu şekilde yapmışım. Yetenekleri full kitaplı bu arada arkadaşlar. Şimdi hemen kesmeyi deneyelim isterseniz birlikte. Öncelikli olarak tabii ki <coughs> e, dalgaları kesmek için Itos'u koyacağım. Ve aynı zamanda ne koysam? Evet, defans kırmak için Tywell'i koyalım. Ulaşılır bir kahraman olsun. Ee, şimdi şöyle bir dakika, bir daha bakacağım. Ha, yok, buna vermemişim. İç detay. Okey, gerek yok zaten. Tamam. Bu şekilde başlayabiliriz diye düşünüyorum. Başka bir kahramana gerek var mı? Evet, yani daha hızlı kesmemiz açısından aslında bir de tabii üzerinde şey vardı bu arkadaşın. Nerede o? Bu arada arkadaşlar A biri çok güçlü olan bir kahramandan bahsetmek istiyorum size. Fenax. İnanılmaz, yani en iyi A birlerden, yani ilk yeteneği en güçlü vuran epik kahramanlardan bir tanesi kendisi. Hemen başlayalım.
Şimdi manuel geçeceğim buraları. Sizinle birlikte nasıl geçtiğimi de görmüş olacaksınız. Sonrasında arkadaşlar gene Fenax'ı kullanarak başka bir takım göstereceğim size. Evet, bay bay. Gördüğünüz üzere hiçbirinde kalkan yok bu arada. Kalkan olmadığı zaman Scarab King arkadaşlar öpüyor. Ee, bayağı da güzel öpüyor. Aslında keşke bir tane kalkan heroes koysaydım ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Zaten Urost e, şey yapar diye düşünüyorum. Sololar diye düşünüyorum açıkçası. Birazcık e, hakkını azaltsak yeterli benim için. Evet, şimdi zaten herkese saldıracak arkadaş. Şimdi kalkan olmadığı için tabii. Fenax'ı vuramadı bile. Bir de provoke atıyor üstüne üstlük. Bayağı iyi ya gerçekten. Şimdi tabii Uros Soul Cage arkadaşlar. Ee, üzerinde yok etme seti olmadığı için bayağı uzun sürecek diye düşünüyorum. Sizi video ile birazdan baş başa bırakacağım. Ben aranızdan ayrılacağım arkadaşlar. Zehir attığı için zaten yukarıdaki kısım kalkanı ölmese bile yok edebiliyor. Bakalım şimdi kaçıncı olmuşuz kendi klanımızda. Ben tabii önce normali yaptım. Şimdi zoru yapıyorum. Evet, elli sekiz. Gayet iyi. Çok iyi hatta. Çok çok iyi. Ee, kırk üç ile Sting bizi geçmiş. Olsun. Geçsin. Problem yok. Şimdi arkadaşlar Soul Cage'siz gösteriyorum size.
Alur bu kahraman da çok iyi ya. Alur genel olarak çok iyi zaten. Ateş Şövalyesi'nin olmazsa olmaz kahraman. Zaten Ateş Şövalyesi ile ilgili de bir video çekmiştim. Level yirmi beşi nasıl keseceğinizle alakalı arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Bakalım yok edebilecekler mi? İnşallah yok ederler diye ümit ediyorum. Neyse. Yani burada dediğim gibi tekrardan kalkanı veren arkadaşlar kesinlikle diğerlerinden daha hızlı olmalı ve e, kalkan seviyesi her zaman, e, kalkan her zaman ekipte olmalı arkadaşlar. Ona uygun olarak hızları ve takımınızı ayarlamanız son derece önemli diyebilirim. Evet, yok ettik ya. Allah'ın izniyle yok ettik. E, <laughs> birkaç tane failden sonra güzel oldu. E, en azından rezil olmadık size karşı arkadaşlar. Neyse, evet, kaç tur oldu? doksan sekiz tur. Demek ki Uros Soulcatch arkadaşlar çok çok daha iyi. Gerçi diğeri de dört dakika yirmi dokuz saniye sürmüş. Ama tabi sıraya baktığı için, e, Plarium, e, en iyi de. O yüzden elli sekiz sırayla Uros Soulcatch bir tık daha önde diyebilirim. Evet arkadaşlar, hemen kahramanlarımızı inceliyoruz. Valkür'ü kullanmıştık. Valkür, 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 Valkür. Ustalıkları çok önemli mi? Ee, bu arada kitaplı olmaları önemli arkadaşlar. Kitaplı olmaları önemli.
Hı. Valkür'ün arkadaşlar altı sekiz. Bu benim arena Valkür'üm. iki yüz elli bir hızı var. kırk K H P. H P'si çok daha iyi olmalı bu arada arena için. kırk K H P az. altı nokta sekiz K defans. üç yüz yirmi bir de isabet var arkadaşlar. Dönüş metreyi düşürmesi için. Ustalığı da bu şekilde. Eagle Eye'a vermişim. Böyle donatmışım. Counter attack vermişim. Retribution. Ve ee, yetenekleri de arkadaşlar full dediğim gibi kitaplı. Fenax'ı göstereceğim şimdi size. Fenax. Benim en sevdiğim, en karizmatik kahramanlardan bir tanesi bence. Ee, yok etme seti var. Sırf bu kahramana e, boss'a özel yapmıştım. yüzde yüz kritik oran, yüzde iki yüz yirmi üç kritik hasar, iki yüz otuz sekiz isabet, üç nokta sekiz K A T K. Maalesef çok kırılgan bir kahraman kendisi. Gerçekten, gerçekten görüyorsunuz zaten ne zırh var ne bir şey, böyle göğsünü açarak savaşıyor. <laughs> Ee, o yüzden biraz H P'sini yükseltmekte fayda var. Ee, Hem Smasher koymuşum arkadaşlar, defansını yok saysın diye, daha fazla e, vurması için A bir ile. Ama normalde belki War Master'da verilebilir yani açıkçası. Ben bunu çünkü arenalarda kullanmadığım için e, İsa, e, bu şekilde ustalığını donatmışım arkadaşlar. Sonrasında hangi kahramanı kullanmıştık? Armiger kullanmıştım. Armiger'i de göstereyim size. İki Armiger de aynı açıkçası. E, şimdi ikinci Armiger'imizin şöyle alalım şuraya. Volt'ta olduğu için gösteremiyorum size. Yok etme seti var zannediyordum ama yok etme seti yokmuş. iki yüz otuz beş hız, yüzde yüz kritik olan. Kritik olan yüzde yüz olmalı ki dönüş metresi arkadaşlar düşürsün. Ee, kritik olması çok önemli. Kritiği yüzde yüz yapmalısınız. iki yüz otuz beş hız. Hız da gayet iyi. Defans bir nokta dokuz K. üç yüz altmışta isabet arkadaşlar. Ustalığı da bu şekilde Hem Smasher'a vermişiz. Daha çok vurması için. Niye Hem Smasher? Çünkü ee, Max H P oranında vurduğu A ikisinden dolayı Hem Smasher'a vermişiz arkadaşlar. Ustalık dediğim gibi bu şekilde. Alu'ya gelecek olursak iki Alu'm da aynı, e, yavaş olan Alu'mun hızını göstereyim size ama ustalıklarını vesairesini normal hızlı Alu'mdan gösteririm. Yavaş olan Alur, neredesin sen? Neredesin Alur? Buradasın. Evet. beş, altı, on bir, iki yüz yirmi bir hızı var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Valkür'den düşük, ustalıkları bu şekilde. Diğer hızlı Alur'dan göstereyim size arkadaşlar. Neyse gerçi kendisini göstereyim ya. Kendisini göstereyim, ne olacak.
Immunity değil de Affinity Breaker set vardı bunda. Özel donatmıştım kendisini. Belki ateşin level yirmi dördünde kullanırım diye ama çok bir işe yaradığını söyleyemem. yüzde yüz kritik oran, yüzde yüz doksan kritik hasar, üç yüz kırk sekiz kritik. Ee, is, pardon isabet, iki nokta sekiz K A T K ve otuz K H P var arkadaşlar. Böyle dediğim gibi Affinity Breaker setimiz var. Affinity Breaker ne işe yarıyordu? E, yüzde otuz kritik hasar veriyor. yüzde yirmi şansla da e, zayıf vuruşu kritik e, vuruşa çeviriyor arkadaşlar. Ustalığı da Giant Slayer olmak üzere bu şekilde yapmışım. Geriye hangi kahramanımız kaldı? Tabii ki de Kraliçe Cadısı kaldı. E, müttefik saldırısı için. E, fark etmiyor neyle donattığınız Kraliçe Cadısını ama bence e, ilk vuruşta e, boss'tan hasar almamak istiyorsanız bence bir tane kahramanınızı kalkan setiyle donatmanızı öneriyorum arkadaşlar. Kalkan seti olmasa bile iki yüz elli beş hızı var. Bu arada <laughs> Kraliçe Cadısının hızı iki yüz elli beşmiş. Ee, şeyden daha fazla bu arada. Valkür'den daha fazla ama çok şükür bir sıkıntı yaratmadı bize. Sıkıntı yaratabilirdi. Yaratmadı ama. Ee, şimdi iki yüz elli beş hız, üç nokta sekiz K A T K, bunlar çok önemli değil. yüzde yüz kritik, yüzde doksan dört kritik oran, yüzde yüz yirmi dokuz da kritik hasar. Dediğim gibi bunu hızlı tutmamız sebebi müttefik saldırısını olabildiğince daha fazla kullanmak amacıyla. Ve War Master'ı açmışız arkadaşlar Kraliçe Cadısı'nda. Fena değil. Fena bir kahraman değil. Yani fena bir kahraman değil. İyi bir kahraman. Ee, skill'leri fena değil demek istedim. Ha, Kardinal'in bende şeyi kalmış. Ha bir de bu. Bunu da yeni fark ettim. Hemen koyayım bir tane bir şey. Immunity. Yes. Koyduk bunu da. Kardinali aslında kullanmadığım için muhtemelen o yüzden ustalığını da es geçmişim arkadaşlar. Bir kısmı kalmış. Şöyle kardinali şöyle tekrardan volta atalım. Sonrasında Alur'umuzu ve bunu da volta atalım arkadaşlar. Şimdi Uro Soul Cage'e gelecek olursak bizim olmazsa olmaz kahramanımız demiştim. Hiç hız yok. Neredeyse yüz yirmi dört hiç önemli değil. yüzde yüz kritik oranın olması daha fazla hasar vurmanız açısından güzel olur. yüzde yüz yirmi üç öyle denk gelmiş. üç yüz altmış yedi isabet, iki yüz yetmiş sekizde direnç var arkadaşlar. Direnci üç yüze yakınlaştırırsanız daha iyi olur. iki nokta dokuz K defans ve en önemlisi de seksen K H P ve yenilenme seti var. Immortal var. Varoğlu var özetle. Ee, ustalığı da Eagle Eye, Kartal Gözü, isabet artı elli olacak şekilde donatmışım arkadaşlar. Bu şekilde.
Ee, bu şekilde arkadaşlar Scarab King'i yok ettik. Umarım sizler de zorlanmadan hem zorda hem normal Kıyamet Kulesi'nde kolaylıkla yok edersiniz. Bir sonraki videomda Dreadhorn'u paylaşacağım. Dreadhorn'da on ve level onuncu kat ve ellinci katta nasıl geçeceğinizi anlatıyor olacağım. Umarım o videomu da zevkle izlersiniz. Bu videodan da umarım size faydalı bir e, içerik üretebilmişimdir. Hepinizi seviyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.